Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel ikizler için. Ay yükselen güneş burcu ikizler olan güzel kardeşlerim. Bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin. Ben her zaman sözlerimin arkasındayım, ben buradayım. Evet güzel kardeşlerim, öyle hani kimileri e, soruyor özel bakım var mı ya da şu şöyle olacak mı? Siz buradan kalbinize güzel gelen şeyleri aceleci olmadan vakit saatinizi kimilerin geldi, gelecek, yakın zaman bunları düşünmeden size güzel isabet eden olanları alın, beğenmediklerinizi de evrene gönderin, İnanın, bekleyin. Ben buradayım. Her zaman diyorum sözlerimin arkasındayım ve size gerçekten güzel uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Bende enerji kalmıyor. Tek ricam sizden destekleriniz. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Ben buradayım güzel kardeşlerim. Evet şöyle neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım ikizlere. İkizler çok net gördüm ben. Ee, bir şeylere tam karar vermişler. Hiç tereddütleri yok. Evet etrafınız gayet iyi, aydınlıklı. Yıldızları görüyor musunuz? Yıldızları toplamışsınız ve e, harfler var. İsminde, soy isminde A harfi, başarı. Işık gibi etrafınıza ışık saçıyorsunuz gerçekten güzel kardeşlerim. Şurada da bakın görüyorsunuz bir tane hani e, koç gibi bir dileğiniz sizi bekliyor. Orada bekliyor. Az bir zaman kalmış. Başarmışsınız gerçekten. Çok güzel bir şeyi de başarmışsınız. E, ve bekliyorsunuz. Onun size artık size doğru gelmesini bekliyorsunuz. Şurada da birisi kılıçları çekmiş. Bu da hani nasıl diyeyim? E, yakın bir zamanda olacak. Böyle on, bir hafta, on beş, bir ay zaman gibi bir kılıçları çekmiş. Artık ben diyor savaşa hazırım diyor. Neyse ne olsun diyor. Hani olsun diyor. Bekliyorum diyor. Birisi mi gelecek ya da aile içinden birisi mi çıkacak? Evet ailenizden ya birisi çıkacak ya da size birisi gelecek güzel kardeşlerim. Ee, evet hane içinde elinde de hani böyle bir şey bir e, nasıl diyeyim zafer hani böyle bir şeyle hani önünde sanki böyle Türk bayrağı ya da böyle bir şey bayrak gibi bir şey belki askeri görevde için birisi gidebilir ya da gelebilir. Onun gibi olabilir ya da kamu e, bayraklı bir yerde görev içinde gidebilir, gelebilir ya da buna benzeri bir durum e, olabilir. Bu siz e, olmasanız bile aile bireylerinden birisi olabilir. Ona göre dinleyin. Kimileri kendi için, eşi için, evlatları için de dinliyordur büyük bir olasılıkla. Evet şöylece de baktığımızda şöyle bakalım.
Koskocaman bir kelebek gibi sizi gerçekten güzel bir şey bekliyor. Bakın, koskocaman bir birileri böyle nasıl diyeyim söyledikleri sizi o kadar mutlu edecek ki bir vaatler alacaksınız. Evet güzel kardeşlerim, vaatler, sözler verilecek size ve bu sizi gerçekten çok mutlu edecek. Bu verilen vaatler, sözler gerçekten çok böyle size ayrı keyifler katacak ve bundan sonrası gayet de güzel bir zaman dilimine gireceksiniz. Artık zorlukları arkanıza atıyorsunuz gördüğünüz gibi. Artık bundan sonra aydınlıklı, ferah bir zaman dilimine gireceksiniz. Önünüze artık böyle rahat. Ben e, ikizleri böyle hani normalde kararsızdır, bir şeyler vardır. E, bu sefer net gördüm. Net olarak ileriye doğru bakarken gördüm. Kararlarınızı artık vermişsiniz. Ay kimilerinin böyle hani nasıl diyeyim ailesel sorunları olabilir ama onları da artık arkanıza atıyorsunuz. Siz artık ileriye bakıyorsunuz. Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın hiç de umurumda değil. Ben aldıklarımla, ben başardıklarımla e, kazançtayım diyorsunuz ve doğru söylüyorsunuz. Bu yönde çok çok haklısınız güzel kardeşlerim. Gerçekten de bu e, kararlılığınıza e, çok sevindim. Artık kendinizi hani nasıl diyeyim buldunuz. Şurada da çok güzel, hoş bir bayan var ve bu bayana hani nasıl diyeyim güzel bir sürprizler, güzel bir hediyeler gelecek, bekliyor. Karşılıklı ben burada iki kişinin çok güzel böyle bir konuşmalarını görüyorum. Çok güzel bir konuşmalarını e, dinliyorum. Güzel anlaştığınız, sizin de sözünüzü hani dinleyen karşınızda birisi gelecek güzel kardeşlerim. Bu sizin eşiniz de olabilir. Yani e, sevdiğiniz birisi de olabilir. Bekarlar için diyorum. E, evliyseniz de eşinizle aynı şekilde güzel bir mutluluğu e, karşılıklı e, yakalayacaksınız. Hasta olan bir yakınınızla ilgili de e, nasıl diyeyim bazı şeylerde hani e, her şekilde bazı şeyleri de hani şifa bulmasına da hazırlıklı olayım, başka türlü ilerlemesine de hazırlıklı olun. E, ben sadece burada hani gördüğümü söylemek istiyorum. Çok da hani ileriye gitmek istemiyorum. Siz beni anladınız güzel kardeşlerim. Şurada böyle yükünü almış kararlıcana ileriki zaman hani şöyle nasıl diyeyim e, şöyle baktığımızda hem geçmiş hem gelecek orta bir zaman diliminde hani buradan hani on beş yirmi bir ay gibi ya da sonrasında artık böyle adımınızı atacaksınız, yükünüzü alacaksınız. Yapacağınız hamlelere doğru adımınızı ona göre o yöne doğru yönlendireceksiniz. Evet, zaten bu yönlendirmeyle birlikte zaten hani hanenizden ya birisi gidecek, şurada görüyorsunuz, ya gelecek. Ee, her şekilde hayırlısıyla olsun. Ondan sonra da o zaman diliminde de sizlerde de bir atak olacak. Hanenizde büyük bir olasılıkla ben sizlerde görüyorum bu atağı.
Umarım, e, ki istediğiniz şekilde de olur. Çünkü çok kararlısınız. Diyorsunuz ki hani artık ka-, ba-, e, bassam da kazansa hani hiçbir şey umurumda değil. Kararlısınız. Kendinize güveninizi ben çok tam gördüm. Bu da çok çok iyi. Çünkü önceden kafa karışıklıkları görüyordum. Şimdi öyle bir şeylerden daha çok kendinize güven gelmiş. Sizi böyle bazı kişiler nasıl diyeyim, e, yıkmak da isteyen kişiler var çalışma ortamınızda gördüğüm kadarıyla. Hani size hani tam yeterli değilsiniz, olmuyor da işte şöyle de böyle de falan gibi yani sözlerle, e, yorumlar yapan kişiler var. Bunları da nasıl diyeyim, e, takıyorsunuz, ediyorsunuz ama belli etmemeye çalışıyorsunuz. En iyisini edersiniz. Çünkü siz başarılısınız. Sizi yıldırmak istiyorlar. Sizin başarınızın önünü artık bazı kıskanç kişiler kapatmak istiyorlar ki sizin olduğunuz, e, yerde kendilerinin gözleri var. Siz de bunun farkındasınız. Farkında olduğunuz için her, e, onların söylediği negatif olumsuzlukları kulak ardı ediyorsunuz güzel kardeşlerim. E, kendi hani yolunuza bakıyorsunuz. Aile içinde de böyle nasıl diyeyim? Herkes ayrı bir telden, e, bir şeyler söylüyor. Herkesin kararları farklı, sizin kararlarınız farklı. Böyle bir orta yolu bulmaya çalışıyorsunuz. Bir de kısmet yakalamışsınız. O kısmeti de sıkı sıkı tutuyorsunuz ki tutun bence, e, güzellikler. Bakın şurada da böyle sanki bir, e, ileride hani gelecekte de size güzel bir yerlere bir şeylere adım at, e, adım atacaksınız. İleriye doğru hedefleriniz artık böyle hani geriye bakmamayı öğrendiniz. Hep ileriye bakıyorsunuz. Adımlarınızı hep ileriye doğru atacaksınız. Bu da sizin gerçekten karınız olacak ki sizin, e, gerçekten artınız olacak güzel kardeşlerim. Yollarınız, e, olacak. Bu yollarda nasıl diyeyim? Belli bir şeylerde yapacağınız hamlelere göre yönünüzü çevireceksiniz. Yapacağınız hamleye göre oraya doğru kendinizi o yollara doğru, e, yönlendireceksiniz güzel kardeşlerim. Şurada hani, e, nasıl diyeyim? Ev içi durumlarında hani böyle, e, dediğim gibi böyle bir gün hani iyi, bir gün böyle karışık, bir gün, e, yani her şey bir gün hani böyle, e, gelgitler, hani böyle tam böyle bir oturmuş rayın yok yani aile içi evli olanlar olsun bekarlar için de diyorum. Siz kendi kararlarınız burada fincanda gözüktüğü gibi çok kararlısınız da duygu yönünden böyle gelgitler çok yaşıyorsunuz. Çünkü aile bireylerinde de böyle bir gelgitler olayı olduğu için sizin tam böyle arkanızda tam böyle destek olarak duran kişi, eğer bekarsanız anne baba kardeşler pek çok o kadar yok. Ee, evliyseniz de hani eş ya da onun gibi, e, faktörler olmadığı için kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Ee, yoksa kendinizden gayet eminsiniz. Çünkü onlarda da böyle hani nasıl diyeyim, onlar da sizden bekliyorlar.
Evet, onlar da sizden tam tersi, sizden bekliyorlar bazı destekleri, arka çıkma olaylarını vesaire gibi maddi manevi her şekilde sizden bekliyorlar. Siz de diyorsunuz ki artık ben kendimi düşüneceğim, kendim için yol almak istiyorum diyorsunuz. Onun için de biraz e, karışıklıklar var. Sıkıntılı değil, e, kafa karışıklığı, şey karışıklığı gibi, yani bunlar e, düzelmeyecek şeyler değil, sıkıntılar değil güzel kardeşlerim. Evet, bugünlük de bu kadar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sizin bu kararlarınız kesin net, artık tavırlarınız çok çok iyi olmuş. Özgüveniniz gayet ya kendine gelmiş. Yıkmak isteyenlere de fırsat vermeyin çünkü onlar sizi kıskanıyorlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.